Babaannem yarın konuya komşuya aşure dağıtacak. Yapımı bu akşamdan başlıyor ve biz de bunu kayda alacağız.
Geldin mi anneciğim?
Geldim kuba. Burada mı yapacağız?
Bu ilk şeyi, evet tabii anne. Dur azıcık kenara çekil.
Tamam ko.
Dur kuzum. Şimdi bu aşuremizin, dur şuraya bir şey olmuş siyah.
Ben yardım edeyim mi ona?
Aşuremizin ilk aşaması. Bunu böyle koyuyoruz. Dur, güzel koyalım da. Şöyle, iyi sağlam. Şimdi kuzum, bu güzelce kaynayacak.
Dengeli değil mi? Düşmesin bak ha.
Ha, yok, güzel.
Tamam ko.
Dengeli. Ondan sonra bunun kapağını da kapayacağız.
Aha.
Şimdi bu güzelce kabaracak, pişecek. Kaynayıp piştikten sonra bunu ben altını söndüreceğim.
Aha.
Bu yarın sabaha kadar böyle pıtır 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 şişecek, kabaracak.
Anladım.
Geli işlemi yarın sabah yapacağız.
E tabi.
Sen geleceksin gene.
Aha.
Şimdi her türlü malzemesini koyacağız.
Aha.
Aşuremiz çok güzel olacak. Ağız tadıyla yiyeceğiz.
Afiyet olsun bize be ya.
İnşallah
Bunların hepsi üzerlerine konulacak çerezler.
bu cevizle fıstık ama fındık karışık.
Bu ceviz. Aha. Aha.
Bu fıstık kavrulmuş, çekilmiş fıstığımız. Bu üzümümüzü yarın aşuremize koyacağız.
Kuru üzümler. Bu da kuru incir.
İncirlerimizi de deden yarın kıyacak.
Aha.
Onları da koy. Fasulyemiz, nohutumuzu pişireceğim şimdi.
Oo. Bayağı uykum var ya. Ama gösteri devam etmeli. Aşure yapmaya gidiyor.
Günaydınlar efendim.
Günaydın, günaydın. Aşurenin malzemeleri: fasulye, badem, nohut, incir, kuru üzüm.
İşte bak akşamki buğdayımız kabardı. Ben buna sıcak su döktüm. Bu iyice kaynadığı zaman içine malzemelerimizi koyacağız.
Bu resmi ben yapmadım ama bu resmi ben yaptım.
Efendim?
Ya kameraya söyledim ya.
Ay şekerim, sucuk yiyelim bugün kahvaltıda.
What?
Evet. Kayısılar kıyılıyor. Allah çektirmesin.
Ekmek almaya gidiyor oraya. Evde yok çünkü. Aldık o. Şimdi bahçeden bir tane limon bulmam lazım. Bakalım. Bahçeye geldik o. Şimdi şu limon ağacından bir tane alacak ya da şu limon ağacından. İkisi de limon ağacı zaten. Büyük bir limon. Nerede var ki acaba? Ha, şurada büyük var. Umarım odunları devirmem ya. Ulaşamıyorum ki. Aldım. Ay. Aldım ko. Çok büyük değil ama en büyük bu yani. Ekmek tamam kahvaltı için lazım ama bu limonu niye koparıyorsun dediğinizi duyar gibiyim. Bunun kabuğunu aşurenin içine rendeleyecekmişiz. Güzel bir tat verecekmiş. Ben demiyorum, aşure şefi babaannem söylüyor. Şimdi aşureye fasulye ekliyor oraya.
Evet. Çek.
Bu çok dolu taşmasın.
Yok, bir şey olmaz. Ben şimdi onu birazdan tencereye böleceğim.
Hey. Şimdi nohutla limon kabuğu döküyor oraya.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu tenceremiz buna dar. Bunu bir tencereye daha böleceğim.
Tamamdır.
Şimdi bu kadar.
Tamam ko. Hani limon kabuğu?
Ha, limon kabuğumuz dur. Limon kabuğumuzu dökelim.
Eksik kalmasın yani.
Oh. Oh, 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 oh. Bu ona güzel bir koku verecek.
Aşureye biraz ara. Şimdi kahvaltı ko.
Evet, şimdi kahvaltı saatimiz. Şimdi kayısını koyuyoruz. Şimdi üzümünü.
Dadı yeter dadı.
Şimdi incirini. Şimdi ver yavrum, o bademlerini de dökelim.
Yok. <laughs> Şimdi şeker hastası birkaç komşu var. Bunu onlar için ayırdı şekersiz. Şekeri en son katacaktı babaannem. Şimdi şekeri getirdi.
Kendi evini inşa etmemin nedeni büyüdüğüm ev
Severdim. Bu proje sayesinde 3 boyutlu yazıcılardan dikiş makinesine, Kolunu evin içine sokarak gösteriyor çılgın mühendis.
Şimdi dur anneciğim, şimdi karıştır. Erisin.
Sosyal medyayı yine şaşırtmadı. Para kazanmayı önemsemeyen birinin hobisi
Çok doldu bu be. Bu taşmasın.
Dolsun, dolacak tabii.
kazandırdı.
Bir de şimdi sıra öbüründe.
Kaşığı karıştırabilecek mi?
He. Çok oldu, çok oldu, çok oldu.
Yer onu. Karıştır bakalım babaannesi.
Bu tüpten düşmese bari.
Yok, ağır ağır dikkatli yap.
İkinci aşureye şeker yetmedi. Başka da şeker yok evde. O yüzden BİM'e şeker almaya gidiyor oraya. Bugün hava güzel la. O kadar kötü değil. Saat kaç? Saat daha 10. Güzel olmasına şaşmamak lazım. Sabahın körü daha. Şuraya yeni biri taşınıyor sandım. Ama bu galiba şu yeni inşaat için beton püskürtme şeysi. İnşaat bilgim sıfır. Beton püskürtme şeysi ne ya? Geldik ko. Şimdi şekerler nerede ola ki? 5 kilo mu bu? Bu 5 kilo bundan lazım değil. 2 kilo şundan 2 tane al dedi. Başka marka yok değil mi? Sadece bunlar var. Alalım gidelim bakalım. Aldık ko. Hadi gidelim. Bunlar da sokak ortasında öpüşüyor oraya. Terbiyesizler. Şöyle.
Şekerimizi biraz daha ilave ediyoruz. Oh, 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 oh. Harika olmuş.
Sallanıyor, dikkat et. Sallanıyor, dikkat et.
Nasıl güzel değil mi?
Sallanıyor, dikkat et.
Oğlum bu tabii buğdayı kuru şeylerine tatlandıracak şeker.
Ama ne şey, koca kazan normal yani.
Tabii.
Şimdi annemlerin oraya aşure götürüyor orem. Hem annem sıcağı sıcağına afiyetle yesin. Hem de iş yerindekiler de tatmış olsunlar. Aşure getirdik size ya. Ha, yersiniz artık. Nasıl? Aşure aşure. Ha, kolay gelsin. Nasılsınız?
Bu nasıl bir sürpriz? Böyle güzel bir sürpriz.
Buyurun. Dikkat dikkat. Sıcak sıcak sıcak.
Tamam.
Sapından tut ya. Hallettim ko. Bir de çay içtim. Şimdi eve gidiyor oraya. Eve geldim ko. Evet, bize de bir tencere aşure düştü. Afiyetle yiyecek. Şimdi ben de bu kadar diyorum. Yarın yepyeni videoda karşınızda olacağım. O zaman kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.